Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor sevgili dostlar. Dün yayınlanan bir kamu aydınlatma platformu haberi ama cuma günü, yani gece saatlerinde zaten e, S P K bildirisi yayınlanmıştı. Yani o da cumartesiye kalmıştı diyebilirim. Saat on yedi on ikide dün yayınlanmış Tat Gıda Sanayi Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bize bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Sermaye arttırımına ilişkin S P K onayı hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme ama düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. yüz otuz altı milyonluk sermaye arkadaşlar iki yüz kırk dört milyon sekiz yüz bine, yani yüzde seksen oranında bir lira rüçhan hakkı kullandırılarak arttırılıyor. yüz sekiz milyon sekiz yüz binlik bir sermaye artışı söz konusu Tat Gıda'dan. Bu bedelli sermaye arttırımı ve onaylandı arkadaşlar. Ee, onay geldiği için artık bundan sonra bedelli olduğu için çok önemli biliyorsunuz. Ee, eğer bu hisseye sahipseniz, bu bedelli sermaye artırımına katılmak istiyorsanız lütfen e, kanalımızı takip etmeye ya da haberleri takip etmeye devam ediniz. Çünkü Tat Gıda yayınlayacağı e, bölünme takvimine göre eğer bedelliye katılmak istemiyorsanız on beş gün içerisinde Rüçhan pazarında hisselerinizi satmanız gerekiyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.